Mutlu akşamlar değerli izleyenler. Spor bülteni ile karşınızdayız. Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıyacağız. Bültene başlıyoruz. Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı İbrahim Hacı Osmanoğlu futbolda kirli düzene izin vermeyeceklerini belirtti.
Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı İbrahim Hacı Osmanoğlu, Türk futbolunu şaibeden, çürümüşlükten ve kirli ilişkilerden korumak için hiç kimseye taviz vermeyeceklerini söyledi.
Dürüstlük, mertlik, iş ahlakı bizde her şeyin önünde gelir. Bu yüzden safımız bellidir. Her daim doğrunun ve adaletin yanındayız. Türk futbolunu şaibeden, çürümüşlükten ve kirli ilişkilerden korumak için kimseye taviz vermeyeceğiz. Sporun ruhuna, değerlerine aykırı şekilde bu güzel oyunu kirleten kişilerle sonuna kadar mücadele edeceğiz. Gençlik ve Spor Bakanlığımızla birlikte koordineli bir şekilde çalışıyor, İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığımızın yürüttüğü soruşturmayı yakından takip ediyoruz. Temiz futbol için çıkılan bu yolda Başsavcılığımız, Emniyet Teşkilatımızın, Türk futbol ailesinin ve spor severlerin desteğiyle başarılı olacağımıza inanıyorum.
3. Lig Kulüpler Birliği Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı İbrahim Hacı Osmanoğlu'nu ziyaret etti.
Türkiye 3. Lig Kulüpler Birliği Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Hacı Osman Altınkaya ve Yönetim Kurulu üyeleriyle Trabzonspor Anonim Şirketi As Başkanı Zeyyat Kafkas, Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı İbrahim Ethem Hacı Osmanoğlu'nu makamında ziyaret etti. Riva Hasan Doğan Milli Takımlar Kamp ve Eğitim Tesislerinde gerçekleşen görüşmede TFF Başkan Vekili Profesör Doktor Zehra Neşe Kavak'la TFF 2. ve 3. Lig kulüplerinden sorumlu Yönetim Kurulu üyesi Murat Şahin de yer aldı. Yapılan görüşmede 3. Lig kulüp başkanları son dönemde yaşanan bahis soruşturmasıyla ilgili fikirlerini sundu. 52 Orduspor Kulüp Başkanı Şükrü Bodur da ziyarette bulunan isimler arasında yer aldı.
Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıdık. Mutlu kalın, hoşça kalın. Altaş TV'den ayrılmayın.